Sohbete çağırırlar, zikre hep gel diyorlar oy oy. Sohbete çağırırlar, zikre hep gel diyorlar oy oy. Bu akşam çok yorgunsun, halin yoktur solgunsun, işin vardır yoğunsun, bu akşam sen gelemen. Bu akşam çok yorgunsun, halin yoktur solgunsun, işin vardır yoğunsun, bu akşam sen gelemen. Sohbeti es geçersin, hemen eve gidersin oy oy. Sohbeti es geçersin, hemen eve gidersin oy oy. Baş köşeye geçersin, kanalları gezersin, Polat'ı pek seversin, ses edeni döversin. Baş köşeye geçersin, kanalları gezersin, Polat'ı pek seversin, ses edeni döversin. Hoca namaza durur, sen yatakta uyursun oy oy. Hoca namaza durur, sen yatakta uyursun oy oy. Bırakırsın kazaya, dersini girmez cezaya, ne gerek var ezaya, her şeyde bilirsin. Bırakırsın kazaya, dersini girmez cezaya, ne gerek var ezaya, her şeyde bilirsin. Sanki sela okunur, yoksa sıra sende mi oy oy. Sanki sela okunur, yoksa sıra sende mi oy oy. Şimdi girdin çukura, beklersin bir tek dua, Polat abin kurtarsın, bize de etsin dua. Şimdi girdin çukura, beklersin bir tek dua, Polat abin kurtarsın, bize de etsin dua. Şimdi girdin çukura, beklersin bir tek dua, Polat abin kurtarsın, bize de etsin dua.